Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Ne yapıyorsunuz?
E, dolapların alt üst parçasını deliyoruz. Takı dolapları.
Peki bir bayan için zor bir iş mi?
Yo, sevdikten sonra zor değil.
Ne kadar zamandır yapıyorsunuz bu işi?
Biz normalde içeride paketlemeciyiz. Orada iş olmadığı için bugün burada çalışıyoruz.
Mutlu musun?
Mutluyum tabii. Seviyorum işimi. Zorluğu yok yani sevdikten sonra.
Hani daha çok bir erkek işine benziyor ama bayanlar da yapabilir mi?
Tabii canım, yapıyoruz yani sonuçta. Orada var iki kişi bantlamada, biz varız.
Ne yapıyorsunuz? Bir bana bakar mısın?
Biz takı dolaplarının deliklerini deliyoruz. Hani takı dolabı.
Peki daha çok bir erkek işine benziyor ama yani bayanların yapması zor mu?
Hayır, kolay gördüğünüz gibi kolay yani. Hani zor diye bir tek erkekler diye şey yok. Kadın erkek eşit biliyorsunuz her konuda.
Yapıyoruz.
Peki bir bayan için zor oluyor mu bu iş?
Hayır, biz alıştığımız için zor olmuyor.
Peki memnun musun hayatından?
Memnun.
Önceleri işsiz miydin?
Yo, önce de marangozda çalışıyordum. Böyle zımpara yapıyordum. Daha önce de.
Ne zamandır yapıyorsun bu işi?
iki bin on ikide girdim. Buraya daha altı ay oldu gireli.
Mutlusun.
Evet, mutluyum.
Hiç yadırgıyorlar mı? Ne iş yapıyorsun marangozum dediğinde?
Yadırgasalar da ya, alın teriyle kazandığımız bir şey. İş seçmiyoruz yani. Severek, isteyerek yapıyoruz gayet. Başka bir yere de gitmek hiç istemiyoruz. Alıştık bu toza, memnunuz. Tozla çalışmadık mı özlüyoruz artık. <laughs>
Misiniz?
Evet, anneyim.
Peki Anneler Günü neler söyleyeceksiniz? İşiniz olduğu için mutlu musunuz?
Yani evet, çok mutluyum. Çocuklarım için en azından bir şeyler yapabilmek, bir şeyler başarabilmek çok güzel bir şey. Yani ne için çalışıyoruz? Çocuklarımız için. Evet, mutluyum. Çok mutluyum.
Erkek işi gibi bir iş yapıyorsunuz.
Yani günümüzde artık erkek kadın diye ayrım kalmadı. Erkeklerin yaptığı işi kadınlar, kadınların yaptığı işi de erkekler gayet normal yapabiliyor artık.
Anneler Günü.
Evet.
Siz çalışıyorsunuz.
Evet, çok mutluyuz.
Mutlu musunuz? Niçin? Biraz yüksek.
Çocuklarımız için, çocuklarımızın geleceği için çalışıyoruz. Onların okumalarını istiyoruz. Bir memur olmalarını istiyoruz.
Okuyor mu çocukların?
Okuyor, okuyor.
Şimdi normal bir erkek işi gibi bir işte çalışıyorum. Bu zor geliyor mu bir anne olarak sana?
Geliyor ama gururla çalışıyorum, zevkle çalışıyorum. Çocuklarımın hep isteklerini yerine getirmek için.